Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her pazar günü bir sorun olmadığı sürece bir tane desteği konu edinip deste hakkındaki bütün fikirlerimi size aktarmaya çalışıyorum. İşte desteden hangi kartlar çıkıyor, kutu tasarımı nasıl, deste tasarımı nasıl veya deste alınabilir mi, kullanışlı bir deste mi, nasıl ulaşabiliriz, fiyatı ne kadar gibi detayları size söylemeye çalışıyorum. Bugün yine bu doğrultuda inceleyeceğimiz bir deste var. Bugün inceleyeceğimiz deste Bicycle Tragic Royalty destesi. Sizden gelen talep üzerine bu desteği bugün inceliyoruz ve yine her hafta yaptığımız gibi yapacağız. Önce kutu tasarımını inceleyeceğiz, kartların tasarımını inceleyeceğiz, hangi kartlar çıkıyor, gösterebildiğimiz kartları göstereceğiz, mevcut olmayan kartları fotoğraf halinde göstereceğiz. Daha sonra da destenin diğer detaylarına değiniyor olacağız. Cadılar Bayramı teması adı altında çıkmış bir deste, Halloween temalı bir deste. O yüzden kartları da bir tık farklı olmuş olacak ama bunlara zaten birazdan değiniyor olacağız. Şimdi isterseniz her hafta yaptığımız gibi yapalım ve tasarım incelemesiyle deste hakkında fikirlerimizi söylemeye başlayalım. Bu deste çok meşhur bir deste Türkiye'de. En azından Bicycle desteleri biraz bilen arkadaşlar bu desteği de mutlaka biliyorlardır. Ama hiç bilmeyen arkadaşlar için destenin birkaç farklı özelliğini söylüyor olacağız. Şimdi önce kutu tasarımıyla başlayalım. Kutuda Bicycle Trusted Since 1885. Burayı sürekli Türkçe okuyacağımızı hep söylemiştik. Burada kartlar siyah ışık. Siyah ışık dediği aslında mor lazer ışını gibi düşünebilirsiniz. Altında parladığına dair bir ibare var. Bunu zaten birazdan konuşuyor olacağız. Burada da Tragic Royalty Playing Cards yazıyor. Altta da bunun Fransızcası yer almış oluyor. Yan tarafında Air Cushion Finish. Bu tarafta da aynı şekilde. Daha doğrusu burada İngilizcesi, yine burada Fransızcası şeklinde. Destenin üst kısmında Poker Size, Format Poker diyor. Seal'dan tabi göremiyorsunuz. Destenin alt kısmında barkod yer almış oluyor. Ve genelde barkodun yanında görmeye alışkın olduğumuz bilgiler de destenin arkasında yer almış oluyor. İşte destenin üretim yılı, USPC'de üretilmiş olması vesaire. Burada da Fransızcasını görmüş oluyorsunuz. Burada da birkaç tane yüz kart gösterilmiş. Zaten yüz kartların tamamını birazdan görüyor olacağız. Kutu tasarımı bu şekilde. Flap'te herhangi bir şey yok. Seal'da herhangi bir şey yok. Klasik seal. Burada da herhangi özel bir şey görmüyoruz. Kutu tasarımından sonra kartlar. Şimdi kartların arka tasarımı ikonikleşmiş Bicycle Rider Back arka tasarımı ve bunu tabi recolored, yani renklendirilmiş hali destenin temasına uygun olacak şekilde. Ve kırmızı gri ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Zaten bu konuyla ilgili birazdan konuşuyor olacağız. Kartlara geçersek destenin maçası. Halloween temalı olduğunu söylemiştik, Cadılar Bayramı. Buna uygun bir maçası tasarımı görüyoruz. Ve custom pip, şu kısma pip deniyor. Custom pip normal bicycle'larda olan gibi değil. Biraz daha farklı bir tasarım görmüş oluyoruz. En basitinden şöyle göstereyim.
Mesela normal Bicycle bir kartın tasarımı bu şekilde ise bu destedeki Sinek 2 mesela şu şekilde. Aradaki farkları zaten görebiliyorsunuz. Hem yazım farkını hem boyut farkını vesaire. Destenin tasarımı farklı o yüzden. 2, 3, 4 şeklinde 10'a kadar gidiyor. Halloween temalı olduğu için burada biraz korku teması hakim. O yüzden yüz kartlar gördüğünüz gibi farklı kartlar. Üst taraf siyah, alt taraf beyaz. Tabi ters çevirdiğinizde farklı gözükecek. Ve mirror back olmayan, yani asimetrik bir tasarım hakim. Burada da keza benzer şekilde asimetrik bir tasarım. Sinek'teki kraliyette de aynı şekilde favori kartımı görüyorsunuz şu anda. Ve kupada da aynı şekilde olmuş olacak. Birçok kartta ben jokerleri veya ekstra kartları tanıdıklarıma verdiğim için fazlalık kartları size fotoğraf şeklinde gösteriyorum. Yine öyle yapacağız. Desteden iki tane joker çıkıyor. Bicycle'ın klasik jokeri. Bir tanesi renksiz, bir tanesi renkli şeklinde. Bicycle'ın klasik jokerini zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlar için jokerlerin zaten şu anda ekranda fotoğrafını görüyor olacaksınız. Desteden bu şekilde iki tane joker çıkıyor. Ayrıyeten bir tane double backer çıkıyor. Double backer'ın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için de şu kart bir double backer'dır. Tabi o kart iki kartın birleştirilmiş hali değil. Tek bir karta iki tane sırt dizaynı basılmış şekilde düşünebilirsiniz. Ama o double backer'da da şöyle bir farklılık var. Tamamen bu şekilde değil. Bir taraftaki kırmızı renkler beyaz şeklinde. Zaten bu kartın da şu anda fotoğrafını görüyorsunuz ve gözünüzde canlanmış olacak. Destenin en büyük özelliği şu arka planının ve yüz kartlarının o şurada bahsedildiği mor ışık altında parlaması. Şimdi benim elimde mor ışık da olmadığı için bunu size canlı bir şekilde gösterebiliyor olmayacağım. Ama bu parlamanın da nasıl olduğu ile ilgili fotoğrafı şu anda ekranda görüyor olmalısınız. Deste bu şekilde. Bu desteyle ilgili çok fazla ön yargı olduğunu biliyorum. Bu ön yargıların sebebini de zaten birazdan konuşuyor olacağız. Ama destenin tasarımı bu şekildeydi. İşte kutu tasarımı, kartların tasarımı ve ekstra kartları söylemiş ve bunları size göstermiş olduk. Şimdi dilerseniz destenin handling'i nasıl, ulaşımı nasıl, bu tip detayları konuşalım ve videomuzun ikinci kısmına geçiyor olalım. Bu desteğiyle ilgili süregelen ön yargıdan bahsetmiştik. Bu ön yargının sebebinin de bu kartların hissiyatının normal bicycle'lardan biraz daha farklı olması. Bu parlamasını sağlayacak materyaller kartların içerisinde bulunduğu için kartların bir tık daha kalın olduğunu düşünüyorum. O yüzden kartlar biraz kalın. Yani bir B kadar kalın değil ama normal standart bicycle'a göre biraz daha kalın olduğu zaten ele alışınızda hissedebiliyor olacağınız detaylardan. Bundan kaynaklı benim sürekli söylediğim bir şey var. İnce kartlarla bir hareketi veya bir kart numarasını çok daha rahat öğrenirsiniz. Kartlara hükmetmesi kolaydır. Ama kalın kartlarda daha uzun ömürlü olmuş olacaktır. Dolayısıyla bu desteyle hareketleri biraz daha zor öğrenirsiniz. Ama bu kartlar biraz daha uzun ömürlü diyebilirim. Ama yine de kartların kalınlığı bir B kadar değil. Dolayısıyla Hani B'ye alışan bir insan her türlü bu kartlara da alışacaktır. Kartlar çok ince olmadığı için güzel bir fen açılmıyor. Zaten bu deste bayağı eski bir deste. Benim 1,5 yıl önce falan aldığım bir deste. Kondisyonu o yüzden %60 %70'e yakın. Dolayısıyla çok düzgün bir fen açılmıyor ama öyle korkunç hiçbir şekilde fen açılmaz, cardistry yapılmaz, kart sihirbazlığı yapılmaz şeklinde şeyler söyleyemiyoruz. Çünkü o kadar olumsuz bir deste değil. B ile yapabildiğiniz her şeyi bu desteyle de yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bu desteği Türkiye'de bulabiliyorduk en son. Şu anda Trendyol'da vesaire var mı bilmiyorum. Ama varsa fiyatı 600 lira bandında falandır bugün itibariyle. Çünkü Bicycle tasarım kartların birçoğu 550-600 liradan satılıyor. Daha pahalı da olabilir, daha ucuz da olabilir. Hani güncel haline bakmadığım için sadece fikir yürütüyorum diyelim. Onun dışında yurt dışında da 10-11 dolar gibi bir fiyatı var. Tabii ki buna shipping vesaire eklenecek. O yüzden tek başına deste alıyorsanız bu desteği almak çok da mantıklı değil. Zaten tek başına deste alıyorsunuz, herhangi bir desteği almak da mantıklı değil. Hani shipping yani kargo olduğu için yurt dışından deste alınması durumunda çoklu deste almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında kartlar farklı zaten görüyorsunuz. Hani siyah kartlar gibi de değil, beyaz kartlar da gibi değil. Gri bir arka plana sahip. Ama marjinal güzel bir deste istiyorsanız kartların biraz kalın olması için problem değilse, yani orta seviye bir sihirbazsanız zaten buna alışacaksınız diyelim. Bu desteğe sahip olabilirsiniz. Ama her destede söylediğim gibi bunu da söyleyeyim. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve shipping olmadan bu desteği getirtme şansınız yoksa veya bu deste Türkiye'de yoksa yurt dışından bu desteği alıp para vermek yerine, hani ekstra ekstra ücretlerden bahsediyorum, Türkiye'de bulunan daha farklı bir Bicycle deste alabilirsiniz. Tabii ki Bicycle dışına da çıkabilirsiniz ama hani fiyat muadilliği açısından farklı bir Bicycle deste alabilirsiniz. Bicycle Guardians gibi, Bicycle Archangels gibi, Dragon Back gibi. Bunlar zaten bizim sürekli önerdiğimiz desteler. Dolayısıyla bu videoda da bahsetmiş olalım. Aynı şekilde kartların arka planına sahip bir çerçeve olduğu için burada destenin bir kısmını ters çevirdiğinizde anlaşılmıyor. Tabi burada kirlenmeden dolayı çok ufak bir farklılık belli oluyor ama şöyle uzaktan bakıldığında çok da rahat fark edilmeyecektir. Veya seyircinin kartını ters bir şekilde koyduğunuzda yine fark edilmeyecektir. Bundan dolayı kart numaralarını da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi normal bicycle'lar gibi değil hissiyatı ama o kadar da kötü olduğunu söyleyemem. Tragic Royalty bu şekildeydi. Aşağı yukarı her şeyden bahsettik. Kutu tasarımından, kartların tasarımından, çıkan kartlardan bahsettik. Kartların ışık altında parladığından bahsettik. Handling'inden bahsettik, ulaşılabilirliğinden bahsettik. Yani kısacası mutlaka eksik söylediğimiz şeyler olmuştur. Birkaç kez tekrarladığımız şeyler olmuştur ama Tragic Royalty ile ilgili aklıma gelen her detayı size aktarmaya çalıştım. Deste bu şekilde dediğim gibi. Umarım video size fikir verebilmiştir. Deste hakkında daha fazla fikir sahibi olmuşsunuzdur. Bu konuda veya farklı bir konuda aklınıza takılan ne varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızın tamamını okumaya çalışıyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.